Değerli izleyiciler, şu anda yeni göreve başlayan Mimar İkbal Gönen'in ofisindeyiz ve Afşin'imize yeni bir mimarlık ofisi daha kazandırılmış oldu. Sıcağı sıcağına biz de hem kendisini tanımak hem de bu mimarlık noktasında ilçemize neler kazandıracak onu konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Şöyle, e, Mimar İkbal Gönen kimdir? Kendisinden tanımak istiyoruz. Buyurun. <clears throat>
Ee, Mimar İkbal Gönen Erciyes Üniversitesi'nden mezundur. Ee, bu yıl mezun oldum. Ee, yani mimarlık ofisini açmayı baştan beri düşünüyordum. Mezun olmadan önce de, hani bu hatta bu bölümü seçmeden önce de.
Evet.
Hani amacım ilk önce aileme, daha sonra da Afşin halkına hem iyi bir mimar olmak, hem iyi bir e, insan olmak, hem de faydalı bir evlat olmak yani.
Güzel. Peki e, şimdi hedefimizde mimar olmak vardı.
Evet.
E, peki hedefe ulaştık. Bundan sonraki hedeflerinde İkbal Gönen'in neler var?
Bundan sonraki hedeflerim de Afşin'e e, hani şu an yapılan konutlarımız var. E, Bunların tabii daha ilerisine gitmek, daha konforlu yaşam alanları sunmak, e, tasarlarken e, hem insanları hem çevreyi düşünerek e, bu tarz şeyler, evet.
Evet. Gibi. Peki e, kullandığımız programlar var mimarlık sisteminde. Neler kullanıyoruz efendim?
Evet, yaklaşık yedi sekiz tane program biliyorum. E, AutoCAD, SketchUp, e, Archicad, Revit, üç D Max, Rhino gibi.
Güzel.
E, zaten kartvizitlerimizde de belirttik bunları. E, kullandığım ve daha çok hani kendim üzerinde geliştirdiğim birçok program daha var.
Evet. Güzel. Peki şöyle, e, mimara ihtiyaç duyanlar veya müşterilerimiz veya Afşin halkımız e, bir mesaj vermek istersek neler söylersiniz?
E, bir mesaj vermek istersem hani e, eğer konforlu mekanlar istiyorsalar e, ya da kendi görüşlerine önem verilerek tasarım yapılmasını istiyorsalar.
Güzel. Onların hayal ettiğini ortaya çıkarabilmek adına.
Evet, aynen.
Evet.
E, yani kendilerini beklerim.
İnşallah. Şöyle ilçemize tekrardan e, hizmet vermek, hatta doğduğu topraklara e, vefa borcunu ödemek adına gelip Afşin'de böyle bir ofis açmış olmanız da bizi de mutlu etti.
Evet.
Ben hayırlı olur inşallah diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ